Yusuf, ne işin var burada?
Asıl sizin ne işiniz var bir Rum evinde?
Yusuf, İdareci olmak kolay değil. Şehirden o kadar silah çıkarırken kimden yardım alacağız? O, o bizim tek umudumuz. Anladın mı? Sen ne arıyorsun burada? Niye şehri terk etmedin?
Miralay'ım, vatanseverler İstanbul'dan Samsun'a doğru yola çıkmışlar. Direniş başlatacaklar. Onlara destek olmamız lazım. Çember daralıyor Miralay'ım. Yunanlılar silahların peşinde. Dün hem Adem ve Nezih'in hem de benim evime girmişler. Şehrin bütün çıkışları tutulu. Eğer hemen harekete geçmezsek yakalanacağız.
Demek izimizi buldular. O kadar acele hareket edemeyiz Yusuf. Ortalık.
Acele etmeye mecburuz Miralay'ım. Biz yakalanırsak, birimiz çözülürse, silahlar Yunan'ın eline geçerse bu direniş başlamadan biter.
Kadife Kale'ye giderken bir cami var. Biliyor musun? Orada toplanın. Camide. Yusuf, bugün bu iş bitecek. O silahlar teslim edilecek.
Emredersiniz.
Her şey yoluna girdi. Bu gece teslim ediyoruz silahları direnişe. Bugün şanlı bir gün kardeşlerim. Bugün Anadolu'nun kurtuluşunun başladığı gün. Yunan'ı İzmir'den, Fransız'ı Ayıntab'dan, İngiliz'i payitahttan söküp attığımız günlerin atası bugün. Sizlerin sayesinde. Lakin vazifeniz henüz bitmedi. Silahlar tamam ama tetiğe basacak el lazım. Vatana yiğitler lazım. Bir tek canınız kalsa, şu kıble hakkı için canınızı kurban etmeye var mısınız?
Var.
Varız. O vakit Allah kurbanınızı kabul etsin.
Üç asker getirdiler, vurulmuşlar.
Nerede?
Ağa Camii'nde bulmuşlar.
Başhekim gördü mü?
Lüzumu yok Azize hemşire, ölmüşler. Oracıkta ölmüşler.
Kim yapmış?
Yunanlılar yapmıştır. Kim yapacak ki başka? Hem de Allah'ın evinde güpegündüz.
Yunanlar yapmaz. Neden yapsınlar? Ne çıkarlarına? İnfialden başka neye sebep olur ki bu?
Kuşluk vakti üç subay camide ne yapar? Caminin en boş olduğu zaman.
Bir buluşma mı tertip ettiler?
Tepki çekmemek için bizim camilerden uzak duracağımızı düşünmüş olmalılar.
Bu işin içinde iş var Cevdet. Bu subaylar kayıp silahlarla ilgili olabilir mi?
Mümkün.
Gir.
Miralay Tevfik Bey geldiler.
Gelsin.
Bu rezaleti nasıl açıklayacaksınız General Vasili?
Yavaş Miralay, yavaş.
Sizinle dün bir anlaşma yapmıştık. Kan dökülmemesi için herkes elinden geleni yapacaktı.
Bu hadiseyle bizim bir alakamız yok Tevfik.
Alakanız yok mu? Yunan ordusu İzmir'e iniyor. Daha bir gün geçmeden üç Türk askeri mesaj verir gibi camide katlediliyor.
Yunan ordusunun işlenen bu cinayetlerle en küçük bir ilgisi yoktur.
Yarın Paris gazetelerinde manşete çıktığında Başbakan Venizelos da aynı şeyi söyleyecektir. Ama kim inanır buna?
Bu yanlış anlaşılmayı gidermek, olayın doğrusunu açığa çıkarmak sizin elinizde.
Miralay Tevfik bu hadisede üzerine düşeni hassasiyetlerine getirecektir kumandan. Kendisine ben kefilim.
Teşekkür ederim.
Buyurun konuşalım.
Başka bir emriniz yoksa?
Çıkabilirsin Cevdet.
Miralay Tevfik.
Albayım.
Hastaneden haber var mı? Camide öldürülen askerlerin kimlik tespiti yapılmış mı?
Hastane telgrafından direkt gezecekler albayım.
İsimler geldikçe Yunan karargahına geçeceksin.
Hastaneden isimler geldi mi?
Henüz değil albayım. Şimdi telgrafın başına geçmişler arkadaşlar.
on yedinci Kolordu, elli altıncı Tümen, yüz yetmiş dördüncü Alay, ikinci Tabur. Hüseyinoğlu Adem, Yüzbaşı.
on yedinci Kolordu elli altıncı Tümen yüz yetmiş dördüncü Alay ikinci Tabur. Hüseyinoğlu Adem, Yüzbaşı.
on yedinci Kolordu, elli altıncı Tümen, yüz yetmiş dördüncü Alay, ikinci Tabur, Hüseyinoğlu Adem.
Yüzbaşı.
Evet albayım.
Devam et.
İkinci geliyor. on yedinci Kolordu, elli altıncı Tümen, yüz yetmiş dördüncü Alay, üçüncü Tabur, Şükrüoğlu Nezih Yüzbaşı.
Üçüncü kim? Yusuf mu?
Aman Allah'ım.
Niye durdu bu?
Durdu albayım. Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. İki dakika önce çalışıyordu.
Geliyor albayım.
Kim? Üçüncü kim? Yusuf mu?
Üçüncü subay...
Yusuf mu?
Üçüncü subay... Yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor öyle dediler.
Ameliyathane hazır mı? Hemen başhekime haber ver. Hemen.
Ben elimden geleni yapmaya hazırım. Dün de ifade ettiğim gibi.
Bundan şüphem yok Miralay'ım. Ama bu subay cinayetleri... Gir demedim.
Özür dilerim efendim. Ama çok acil.
Anlıyorum. Neyse ki talih yüzümüze güldü Miralay'ım. Saldırıya uğrayan subaylardan biri ölmemiş. Ameliyata almışlar. Hakikat aydınlanacak demektir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.